Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan kamera arkası A V M'den görüntülerimiz gelmeye devam ediyor arkadaşlar. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Birbirinden harika yeni görüntülerimiz geliyor arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın A V M'de Ferit ve Nevra yeni iş görüşmesi yapıyor arkadaşlar. Yemekteler işte restorandan kamera arkası görüntüler hayranlarımız tarafından ve set ekibi tarafından böyle görüntülendi arkadaşlar. Dizi Haberleri kanalı olarak da en son kamera arkası görüntülerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden muhteşem paylaşımlarımız gelecek arkadaşlar. Videomuzu beğenin, paylaşın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.